Lady Craven diye bir hanım var. Bu da gelmiş Türkiye'ye görmüş. Diyor ki ay Türk kadını sürekli yıkandığı için hiç iyi bir şey yapmıyor. Yaşlanmasına sebep olacak. Çok yıkanan kadın erken yaşlanır diye yazmış. Lady Montagu diyor ki sürekli hamama gitmekten tenleri letafetle dolmuş diyor. Çok güzelleşmişler diyor. Bir başka İngiliz hanım var. O da Julia Pardoe. O da demiş ki çok yıkanmak insanı bitkin düşürür. <laughs> Ya bir deneseydiniz keşke be. Yani bir ay boyunca her hafta en az bir kere bir yıkanmayı deneseydiniz hanımlar ya. Ne yaşlı görünürsünüz ne bitkin <laughs> düşersiniz. Delirdiniz mi ya? Ya ben bir toplumun, yani özür diliyorum neyse geçmişte kalmış neticede de, ben bir kültürün bu kadar hijyen ve temizlik karşıtı olmasına hala şaşırıyorum ya. Senelerdir okuyorum. Avrupa toplumlarının temizlenmeyi çok geç öğrenmeleri bir mit değil ve bugünkü bir takım herhalde alışkanlıklarıyla bizi belki de sollamışlardır. Okey. Fakat ya yüzlerce yıl boyunca yıkanmanın, temizliğin, lan ellerini yıkamanın işe yaradığını nasıl bunlar anlamamış ya? Gerçekten her seferinde şaşırıyorum.